Arabayı getir aşağı. Çıkıp belki şu BOTAŞ da var diyorlardı o arabayı. Kamyon belki yine malzeme olursa.
Kolay gelsin. Merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk. Var. Allah razı olsun. Evet, çok teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir çıkaralım.
Olur Sayın Valim. Nasıl uygun görüyorsunuz?
İşte diyelim ki temizlik malzemelerini bir. Burada giyimi bile üzerine yazıyor muyuz? Battaniye, giyim. Eyvallah. Eyvallah. İşte böyle olmalı ki. Etmeyin. Düzenli. Tamam mı? Deprem bölgesi illerimize yardımcı olmak üzere biz de Ardahan'da ilimizde e, İçişleri Bakanlığı AFAD Başkanlığı'nın e, tüm Türkiye genelinde başlatmış olduğu yardım kampanyasına biz de iştirak ediyoruz. E, çok yüksek bir katılım söz konusu. E, tabii çok büyük bir acı yaşadık. Yani Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketiyle karşı karşıyayız. Gönlümüz onlarla, e, yani bu on iki ilde yaşayan e, vatandaşlarımızla birlikte, kalbimiz onlarla birlikte atıyor. E, bunu da hemşehrilerimiz, Ardahanlı hemşehrilerimiz bugün burada ispat ettiler, gösterdiler. Ben yürekten teşekkür ediyorum kendilerine, sağ olsunlar. Bugün tahminimiz dört tır kadar bir yardım malzemesini inşallah yola çıkarmış olacağız. E, ilerleyen günlerde de e, depremzede vatandaşlarımızın e, yanında olmaya, e, onlara destek olmaya e, devam edeceğiz. Ben bu vesileyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. İnşallah en kısa sürede enkaz altında kalan, kurtarılmayı bekleyen vatandaşlarımıza da yardımcı olmak suretiyle onları da inşallah hayata döndürürüz. Sağ olun, teşekkür ederim.